Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yanımızda arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve yeni güncelleme falan filan her şey geldi. Star animasyonu stüdyoları sona erdi. Tam 933 kupa kastık. Ve mega kupa kutusuna geldik. Efsanevi Star hediyesi de geldi. Her şey var. Evet, öncelikle şunu bir açalım. 12 yazdı. İlk kupa kutumuz. Ne geldi? Ama. Koala insanı falan ne? Jelibon Nita. Gelecek Nita. Efsanevi de geliyor. Ve evet, Steve'ye geldi. Gaz ver. Daha gelen bir sürü şey var. Yeni Brawl Pass böyle. Pizza Planet geldi. Ama bir dakika. Daha önemli olan bir şey var. Ve 12 tane pizza dilimi. Ve bu sanırım 7-8 gün civarında olacak. 34 gün mü? Evet, tamı tamına 35 gün olacakmış. Aa yok yok. Sanırım şey olabilir ama. Benim şu an Surge'üm yok ya. Surge'ü nereden alacağız harbiden? Surge şıklı. Burada görünüyor işte. Biraz da buraya girelim. Bir satayım buradan da. Hop hop. Virüs 8 bit. Alırım bu arada beyler. Uuu. Ne geldi? Ücretsiz. Bu muydu? Bu ne lan? Uuu. Meeple. Meeple 9 Ocak'ta geliyormuş. Ben bunu nasıl alacağım? Benim bunu almam lazım.
Basket savaşı var mı ki? Basket savaşı yok. Bravo ki. Sizce kimi oynayayım? Böyle bir haritada sizce kim oynanır? Tabii ki de. Nerede? Mortis Ringer of Doom. Mortis'te fulleyeceğim lan. Mortis'te fulleyeceğim oğlum. Delirdim lan ben. Oğlum ben delirdim, bana bakın. Delirmiş bir Harun. Neyse. Bir şey yok. Ben bunu getirmeyeceğim. Ne Mortis? Aa, hiçbir şey. Baksana. Let's go. O 4 kişi 2'ye 2 oynadığımız için 4 kişi oynanacak. Patu. Patu. İkimiz de Mortis aldık. Mortis Ringer of Doom. Mortis Ringer of Doom. Lal. Hadi. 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 Oyna şimdi. Hoppala. Oha beyler. Çok fena bir şey bu. Hoppala. Kanki bu çok fena bir şey. Gittim bir daha gelmeyen türlerden kardeş. Anlarsın. Kardeş. Mortis Ringer of Doom. Kaç kaç. Kaç kaç. Sağ ol Mortis. Lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Krovcuk? Krovcuk. Sen küçük bir karısın. Bar başında duran. Uy! 758. Sivaslı İdo. Hadi. Kazandık. 3-0. Pay to win oyun.
Bir şey daha söyleyeceğim. Anlarsınız. Çok az kaldı ünvana. Yakın zamanlarda bir de ünvan videosu tabii ki de gelecek. Karaktersiz bir video meyvesiz bir ağaca benzer. Surge çok beğeniyorum. Çok iyi bir karakter. Rakibi yok aga. Edgar oyna bakayım Surge sana ne yapıyor. Stu oyna bakalım Surge sana ne yapıyor. Gale oyna bakalım Surge sana ne yapıyor. Uy baba piro. Baba telefon. Oy. Ne oldu? Bak bir daha geliyor. Bak bir daha geliyor. Hoppala. Hop. Aa. Aa. Yeah man. No. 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 No, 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 no. Hayır. Hayır. No, please don't yapma. Mehter marşıyla gelirim. Sık sık. Hadi. Oh yeah. Aa. Aga vur. Hayır. Allahümme salli. Lan. Oo. Lan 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 lan. Akıyorsun. Akıyorsun leydi marul. Bir kere de gül. Ellerimi doldur. Akıyorsun leydi marul. Bir kere de gül. Ellerimi doldur. No. No. Hayır, hayır. Ben ne yaparım o zaman? Kurumuş nehir. Bir harita güzel bir harita. Peki ben ne yaparım biliyor musunuz? Dynamike Song Tutorial Mon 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 Del Del. Bir maç atacağım hemen. Bir maç atacağım, sonra sizlere de alışacağım. Alın ya. Her şeyimiz hazır.
Meeple da burada. Peki şey nerede? Diğer Oli. Oli Oli. La. Daha geçen Nus'ta bu map'le oynadım ya. Oh! Hadi. Of. Quaresma Skills. Quaresma Skills. Quaresma Skills. Hayır. Aa, geber. Geber lan. Geber geber. Öl geber. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.